Tamamdır. Yalnız biz bunu aldık ama Yusuf Emre bu bir sıkıntı çıkartmaz değil mi bize ya?
Çıkartırsa icabına bakacağız oğlum. Ne yapacağız başka?
Yani elinde hala bıçak da geziyor. Bu pek hoş değil ama. Yani yardım lazım dedik, geldik. Sen ne yapıyorsun şimdi canım benim? Konuş. Ana. Oğlum ilaç satıyor.
Aa, bende 2 tane var bundan.
Reinforced. Alırım ben bu arada bunu. Ne bu?
Ben almayacağım. Ben de göre hızlı hızlı kullanmayacağım.
Herhangi bir yaranı, hastalıkları geciktirir. Tedavi eder. Güzel. Biz böyle bulduğumuz işe yarayan SCP'leri bu adaya alabiliriz bu arada. Adayı geliştirebiliriz de. Gel gel. Tamam. Aa oğlum bunun her seferinde mermi çıkıyor da bu adamdan.
Oğlum bu adam çok garip bir adam ya. Bu adam olmak isterdim.
<laughs> Bu arada bu SCP galiba klon SCP ya. Böyle ne taşıyorsa aynısını çıkartıp çıkartıp duruyor 50 sefer. Şimdi bak şöyle yapalım. Bizim bu SCP yani hiç olmazsa veba doktoruna diyelim. Bir ev yapalım. Bir kulübe yapalım da adam geceleri kalacak yeri olsun. Değil mi canım? Sana da bir ev lazım.
O adam ölmez normalde. Bu adam var ya çok tehlikeli bir adam ha.
Yani riske atmamak lazım ya. Sen de odun toplasana.
Gram güvenmiyorum.
Şuna minik bir kulübe yapalım. Hani hiç olmazsa kafasını sokacağı bir kulübe olsun. Yatak eksik. Bak adama vereceğimiz temel malzemeleri verelim. Sonra laboratuvara gidelim bu arada kuzeydeki. O bahsedip bahsedip durdukları laboratuvara.
Gidelim.
Ne gerekiyor bu adama şimdi? Gıda gerekiyor. Gıdayı verelim mi yoksa kendi mi toplar?
Kendi toplasın ya paşam da her şeyi ben mi yapacağım?
Yani evde zaten pizza kutusu var. Gelir oradan yer.
Yani.
Evet. Hiç olmaz.
Al şunları.
Ver bakayım odunları bana. Ver ver. Şöyle be. Güzel. Şimdi vebacım bak şöyle yapacağız. Sana minik bir kulübe yapıyorum. Buraya girersin, burada yaşarsın geceleri, uyursun uyursun. Hüseyin yatak yapabiliyorsan yatak yapsana sen.
Şu an karpuz ekiyorum.
Tamam, karpuzları eksen. Şimdi veba sana şöyle bir şey ayarlayacağım bak. Sen bizimle genel ticaret de yapabildiğin için senin evin bir kısmı açık. Bu arada bu adaya rahat ol. Kimse gelemez zaten. Yani koskoca gemi gelmeye çalıştı, kafalarını indirdik. Sıkıntı olmuyor yani.
Yün yok.
Yün mü yok? Tatsız. O zaman şimdilik sen zeminde yatacaksın ya. Bak şuraya ayarladım.
Yani
Halı var mı evde, halı ya da iki tanecik yün falan varsa?
hiçbir şey yok.
Harbiden hiçbir şey yok ya. Vebaya bir tane şey koyayım.
Şöyle bakayım da.
Dur. Hatta şu adama
Adam kumda uyusun ya bari.
rahat olur mu ki?
Yani taştan iyidir.
Mantıklı. Hop şöyle yapalım. Üst kısmını şununla kapatsak yeter. Meşale getirsene.
Dayı sen şuraya uzanırsın.
Meşale getirsene sen bir tane Hüseyin Emre ya. Bize meşale de gerekiyor. Bu adamın ışık kaynağı yok. Karanlıkta mı kalacak? Bir tanecik alan açık kaldı ya.
Karanlıkta da kalabilir.
Heh, şöyle. Tamam. Buraya girer. Satış yapacaksa buradan yapar bize. Hiç öyle uğraşması da gerek yok. Etrafta yürüyerek.
Ah.
Işığı içeri sen koy, içeri sen koy. Onu da benden bekleme yani bir zahmet değil mi? Şöyle.
Ya koydum.
Hop bakalım. Bence oldu ya. Geçici olarak kalabileceği bir yer. Tatlı oldu. Şurada yatacaksın geçici olarak. Önemli yapacak bir şey yok. Sana bir de modem koyuyorum. Hani olur da bizi araman gerekir. Bizimle iletişime geçmen gerekir de bize telsiz de yok. Bir ara telsiz bulalım.
Neyse oraya konuşup durur artık.
<laughs> Bir ara biz telsiz bulalım bu arada, böyle olmaz. Şimdi bir sandık daha yapacağım. Bu arada bu adayı ufak ufak geliştirmeye başlayabiliriz. Burası çok sıkıntılı olmaya başladı ve ben niye taş balta kullanıyorum elmas baltam varken? Şimdi pistollerimiz var. Yine pistol kullanabiliriz.
Yoğunlukta olarak. Elmastan kullanabileceğimiz özel bir blok falan var mı? İşimize yarayacak bir blok. Kod kırıcı. Bunu yapamayız. İşimize yaramaz. Anahtar, elmas lockpick yapabiliyoruz. İndirim şeyleri, tokenler. Şu silahları üretmeye başlayabiliriz ya. Tamam. Henüz değil ama yakında başlarız. Diğer şeyim var benim. Silahlarımı şöyle dizeyim.
Ben zaten hazırım.
Yemek aldım mı yemek?
Aldım.
Tamam. İki tane de bot yapıp gidelim buradan. Hop hop gel. Neredesin? Şimdi kuzey nerede kalıyor? Şu an öğle vakti.
Burası.
Orası mı? Tamamdır gel.
Evet.
Dur bakalım. Şu botu koyayım. Bu senin. Bu da benim. Hadi bakalım. Buradan dümdüz.
Oğlum daha ne kadar kaldı ya? Üf, sıkıldım artık ya.
Emin ol bilmiyorum diyecektim ve geldik neredeyse galiba. Ama bir şey diyeceğim. Bizim geldiğimiz yer böyle bir yer değildi. Laboratuvarı bu kadar kısa sürede taşıyabilirler mi ki?
Hiçbir fikrim yok şu an ya. Bilmiyorum.
Aa, karşıda ışık var. Oh be. Sonunda. Hadi bakalım. Aa, yok. Gelmedik mi? Bu ne? Küçük bir laboratuvar var galiba burada. Dur bakayım. Elma mı la bu? Ne bu?
Bu ne? Oğlum elma ne arıyor burada?
Bilmiyorum ki. Dur. Kırarım ben şimdi, bunu anlarız. Şunu da kırabilirsem. Heh. Oo. SCP 1032.
Oğlum içi boş.
Şunu yesene. Oo. Onu yiyebiliyor musun?
Aç değilim ama şu an.
Yapma yahu.
Bir acıkayım yerim hocam ben bunu.
Tamam. Hop gel. O zaman buradan devam. Kuzeyden devam dediğine göre şunu bir açayım da ışığı. Oğlum burada bu laboratuvar ne arıyor? O zaman yakınız ya. Oo, biz nereye geldik oğlum? Dümdüz arazi bura. Aa, karşıda bir şey var. Gel gel. Oğlum arkamdan gel. <laughs> Yiyemiyorum mu hala?
Hala yiyemiyorum.
Tatsız. Gel bakalım. İyi yaklaştık gibi ya. Buraya bura. Başka kim demir bardan güvenlik şeridi? O ne oğlum? Oo.
Oğlum o içeridekiler ne?
İçeride bir şey yok ki.
Oğlum yiyorum.
Ya bakayım. Ne oldu?
5 kalbim gitti, al şunu ya.
Oo. Aa oğlum bir dakika, biz bunu birine kitleyebiliriz, öldürmek istediğimiz birine. Mantıklı. Dur bakalım. Yusuf!
Oğlum yalnız çok hızlı görüyorlar oğlum.
O ne?
Bunlar diğerleri gibi değiller.
Seni gördü bu arada biri. Tamam. Şunu ben diğer elime takacağım. Yoksa önümüzü göremeyeceğiz. Bu ne? Hop. Soğutucu mu? Oo bir dakika, altta bir şey var.
Oğlum o ne?
Bilmiyorum ama az önce koy... Aa, içinden bir şey çıktı onun. İçinden bir şey çıktı.
Hiçbir fikrim yok.
Oğlum. Dur bakalım. Bunları indirin. Oğlum buraya ne olmuş böyle be? İndir şunları. Rezalet bir durum ya. Bu ne? SCP 59 token ve göz bloğu. Ya acayip bir yere geldik ya. Bunların hepsi indirmeye yetecek cephanemiz var mı bizim?
Bilmiyorum, bunun içinden bir şey düşüyor ama.
O karşıda ne var? Oğlum karşıda devasa bir şey var.
Nasıl?
Bakayım. Hasar yiyor.
Oğlum o ne?
Bilmiyorum ama beni görünce bir hızlandı gibi sanki. Ne dersin? Aa, çukura düştü salak.
Allah.
Dur bakayım. Öldürebilir miyim bunu? Oğlum canı çok fazla bunun. Ölmüyor bu.
Oğlum o ne?
Bilmiyorum ama şuna sıkarsan iyi olur. Ölmüyor değil mi? Hüseyin uzak dur.
Hayır.
Ne kadar hasar verebileceği bilmiyoruz. Oğlum bu ne?
Bu niye ölmüyor?
Aha!
Ha?
Öldü. O ne lan?
Oğlum bu ağaç ne?
Oo.
Bu yaratık ne?
Bilmiyorum ama ben bu ağacı kırarım. Bu ağacın pek bir faydası olmayacak çünkü bize. Kır şunu. Tamam.
Oğlum SCP tokeni geliyor.
Evet, ne olduğunu anlamadım. Bu ne?
Ve çantamı çok kapladı. Gerek yok buna.
Aa, Song of Genesis. Ne işe yarıyor bu? Allah Allah. Göz bloğu. Bu ne yapıyor? Ne? Oğlum ne işe yaradığını anlamadım ki göz bloğunun.
Ben anlamadım zaten, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Hepsini öldürmeye çalışsak çok vakit kaybederiz. Gel. Önce şu laboratuvarlara bir girelim ufak ufak. Gel gel, bura güzeldi. Oğlum o ne, anten mi?
Geliyorum oğlum, göremiyorum ki seni. Bu ne harbiden ya?
Çanak anten mi o? Aa, demir var orada.
Aynen Çanakkale. Radyo yayını yapıyorlar kardeşim aynen.
Ama orada demir var, onları alalım bu arada. 9 kere 9 81 tane demir var orada. Işığı alabilirim artık. Aa Hüseyin Emir, bu keter sınıfı SCP.
Ne sınıfı?
Dikkat et. Keter saldırgan. Bu ne? İçine niye alev topları var bunların?
Bu ne oğlum?
Bu kapı niye burada?
Onu ben koydum.
E sen mi koydun? Gel bakalım. Aa, içeride bir şey var. Dur bakayım. Aha!
Oo.
Aa, bir dakika. İçeridekini öldürmek için mi o? Yusuf Emir, içeri yaratık çıkarsa bas. Tamam mı? Ah!
Oğlum dikkat etsene.
Ah tamam. Gitti mi?
Yine geldi.
Ya salak, ben varım içeride.
Ya ne bileyim senin olup olduğunu.
Az önce sen SCP'yi yaktın mı? Lan az önce bir SCP bloğu kırdım ve onu sen yaktın.
Galiba.
Adam antik şeyleri az önce çakmakla yendi ya.
Ya ne yapabilirim kardeşim, sanki elimde olan bir şey.
Bekleseydim bari, içeride ben varım. Bak o bloğu kırdım. Ne işe yarıyordu acaba o SCP ya? Bak vallahi çok merak ettim. Neyse. Yani içinden tek böyle alevden çok hızlı bir şekilde hasar yiyen minik yavrular çıkarıyor. Değişik bir SCP. Güzel. Şimdi ışığı bir daha açayım. Gel bakalım. Heh. Şu ne? Bu ne? Sen niye bu kadar üzgünsün?
Bunun nesi var acaba ya?
Kaçıyor mu bu bizden? Al elma.
Ya verdi elmaya. Oğlum utanmıyor musun ya?
Yo.
Şu hayvanı verdin elmaya.
Aa, ölmüyor galiba bu. Dur bakayım. Öldü.
Evet ölmüş. Ölüyormuş.
Gel. Oğlum buralara ne olmuş? Yıkılmış bunlar hep. Oo Semir. Dur. Sakın vurma bunlara. Bunlar güvenlik taraması için.
Ben tanımıyorum, bilmiyorum bunları.
Niye burada bu kadar fazla güvenlik var? Şuradan bir girsek. Bu ne? Oo oğlum ne içeride varsa acayip bir şey. Acil butonu mu? Aa, bu ne?
Ya oğlum niye basıyorsun bilmediğin butonlara? Kaç.
Tatsız oldu. Dur geliyorum.
Gelme.
Durdu. Durdu durdu. Gel. Geri gir, geri gir. Bakacağım oğlum ben, o içeride bir şey saklıyorlar. Ne sakladıklarını bilmiyoruz ki.
Abi şu kapıdan girelim o zaman kardeşim.
Oo, bu ne oğlum? Dur kırma.
O ne lan?
Yukarıdan gir çıkalım. Gel buradan. Ne var içeride? Oğlum çok sert bir şeyle koruyorlar. Ne oğlum bu ne?
Bu ses ne oğlum?
Acayip ses duyuyorum. Aa, içeride bir şey hareket ediyor.
Ben giriyorum içeri.
Girme girme, hayır öyle bir şey yapma. Bekle. Kademe kademe girelim. Sen mi vurdun?
Hayır.
Acayip vuruyor. Elmas zırhla 3 kalp götürdü.
Lan oğlum öyle bir anda kırılır mı o?
İçeride acayip güçlü bir şey var. Ona bulaşılmaz. Tamam. Bu bununla beraber korunmaya devam etsin. Bu SCP aklımızda bulunsun. İleride indirmemiz gerekirse bunu alırız. Sizi ben yanımıza alabiliyor muyum? Evde çok iş yaparsınız siz ya.
Aynen kardeşim.
Bu arada bu ışıkları alsak mı? Şunları. Baksana. Bakayım. Oo Hüseyin bir şey diyeyim, bu ışıkları al. Çok güzel bunlar. Evi çok güzel aydın.
Sen de birleşsin de bari oğlum. Şuraya bıraktım. Sen de birleşsin bunlar.
Tamam.
Çantamda doluluk yapıyor.
Hop. Bunlar bunu karanlıkta da koru gibime geliyor benim. Yani hop.
Ah.
O kadar dayanıklı şeyden yapmış ki bütün bina yıkılmış. Kendisine bir şey olmamış. Gel bakalım. Evet.
Güçlendirilmiş demir. Özel bir kullanım alanınız var. Askeri zırh yapılıyor bunlardan. Al bunları.
Oğlum ben oradan çıktım, sen o hala orada mısın?
Ben içerideyim oğlum. Patlamaya dayanıklı kapı. Oğlum bu şeyleri al. Bunları. Bunlardan şey yapılıyor. Askeri zırh üretiliyor. SWAT zırhları. Gel gel şunları, beyaz olanları. Güzel güzel. Kaç tane var bende? 16 tane. Başka bir şey yapılıyor mu? Sopa yapılıyor.
Yani o zaman da çok da bende 8 tane var, yeter.
Bakayım. Ama bütün bir zırh 24 tane istiyor.
Ha.
Onu unutma. Bu arada elmayı yedin de elma açlığını doyurdu mu senin?
Evet.
Tamam. Tamam 25 tane aldım ben. Sende kaç tane? Aa, işin bitince gel. Burada ganimet var.
Nasıl?
Bildiğin ganimet var. Askeri mühimmat dolu burası. Oo, benim bunları atmam lazım envanterimden. Çok doldu ya envanterim.
Ben de 25 tane aldım. Neredesin?
Hemen şey diyeyim. Laboratuvarın sağında. Demir barların dışında. Cephanelik dolu oğlum.
Bu ne?
Oo, aa, silah da var. Evde bunların dağıtımını yaparız. Burada fazla vakit kaybetmeyelim gece gece. Hemen gerekenleri alıp bir an önce topuklayalım buradan. Oğlum bunlar ne?
Dayı bunlar ne?
M4 geldi. Sniper tüfeği. Ya çok severim. Acayip severim, acımam. Tak tak tak. Bunların hepsini bir kullanayım da lazım oluyorlar. O ne oğlum? Oo, sniper. Revolver. Al revolver. Oo.
Pistol. Sonunda pistolüm değişti ya.
Gel gel. Şey diyeyim mi, burası bizim için acayip iyi oldu. Ama sıkıntı şu. Bizim standart laboratuvarımız burası değildi. Kuzeyde deyip durdular, geldik. Daha da mı kuzey eklememiz lazım?
Evet.
Galiba. Hadi. Güzel. Tutturamadım. Hareket etmesene kardeşim. Ha? Gel gel. Ben buradan dalıyorum.
Bu ne oğlum? Sniper kaldı ki.
İçeride bir şey var. Dur kırma. Oğlum.
Tamam çık tarayayım oğlum adamı işte ya.
Ya bu ne ya? Minnacık ayı ya. Bura bu muymuş? Ayı için mi yaptınız burayı?
Evet, tam olarak bura bunun içinmiş.
Mükemmelsiniz ya. Gel diğerlerine bakalım. Bir de şu çanak antene çıkalım. Allah.
Hocam buralara dikkat etmek lazım.
Oğlum çok fazla göz bloğundan var. Bu göz blokları ne işe yarıyor acaba ya? Hadi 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 hadi. Kaç tane kaldı? Son bir laboratuvar. Sonra antene çıkar, demirleri toplar, topuklarız. Oğlum buraya ne olmuş? Roket falan mı atmışlar buraya?
Galiba.
Bu ne oğlum? Oha, bu tamamen yıkılmış neredeyse. Hop hop dur bakayım. Oo. Bu ne? Bunun sınıfı yazmıyor. Kırabiliyor musun onu? Bura bana çok tanıdık geliyor ya. Niye bu kadar aşağı yerler ayarlamışlar? Oğlum baya baya yıkılmış burası ya. M4'ümü alayım. Kazmamı alayım. Hadi bakalım. Oğlum bu ne? <laughs> Matruşka bebek gibi bir kapıyı kırıyorum, bir kapı daha çıkıyor.
İşte o biraz evet.
Oo, dur dur çık çık çık.
Bu ne oğlum? Goril var la.
Saldırgan değil galiba.
Bence bak bulaşma kardeşim. Bir kere SCP yani.
Yok, saldırgan değil bunlar.
Öldürelim mi? Öldürelim bence. Ben öldüreceğim.
Yok yok yok. Saldırgan değilse hiçbir zaman bulaşmayalım. Bir şöyle yapalım. Sen oradan çık bence. Sen çık oradan çık.
Ya nasıl çıkacağım?
Al blok koydum. Hızlı çık. Tamam. Bunlara bulaşmasak iyi olur ya. Bunlar zararsız.
Şu yanda da boşluk var. Yandan da çıkabilir biliyorsun değil mi?
Yandan. E o zaman niye çıkmadın? He?
Bilmem.
Ya da öldürelim oğlum, ne yapalım? Bak şöyle yapabiliriz.
Ben...
Bunları bence bizim adaya getirelim.
Ya bunlar bizim adada ne yapacağız oğlum? Adamlar goril mi besleyeceğiz bizim adada?
Oğlum acayip kas gücü oluşur. Bina falan yaparken bunlar taşır. Bence iş yapar bunlar.
Yani bilmiyorum ben Çok şey yapamadım ama eğer bir şey olursa da sorumlusu sensin.
Ya. Tamamdır, bunlar bizim adamıza geliyor. Önce demirleri toplayalım, sonra bunları alıp adanın yolunu gösterelim. Umarım anlıyorlardır insan dili. <laughs> O kadar SCP'ler kardeş. Şimdi sıkıntı şu. Şunun tepesine nasıl çıkacağız? Direğe tırmanabilir miyiz?
Belki.
Senin tırmanma tecrüben var mı? <laughs> Benim yok çünkü.
Yok.
Evet bakayım. Böyle yok. Lan!
Lan bu ne?
Ne oldu? Bana niye elektrik çarpmıyor?
Oğlum elektrik çarpıyor.
Bana çarpmıyor. Sana niye çarpıyor oğlum?
Ne bileyim.
Bunun tepesine çıkacak kadar blok var mı sende? Var bende. Tamam varmış. Aa, bana çarpmıyor. Senin gelmemen iyi olur.
Oğlum bende niye böyle bir şey var?
Bilmiyorum. Aşağı inebilecek miyim buradan, o da var. Dur bakayım. Hadi. Şöyle. Oo, ben blok koyunca bu niye kırılıyor bu blok? Oğlum. Aha. Ne bu? Observation glass. Oo, ayıdan var. Şşt. Aa.
Ayı mı var?
He, ama bu saldırgan değil. Seninle konuşabilir miyim ben? Dur bakayım.
Oğlum dikkat et bak.
Konuşuluyor. Bana yardım edin, SCP'leri değiştiriyorlar derken.